Yeni bir köy hayatından hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar yeni bir öğle yemeğiyle yeniden karşınızdayız. Bugünkü öğle yemeğimizde yine Hatay'ımızın meşhur arkadaşlar dövmesi var. Bu arkadaşlar Hatay'ımızda olmazsa olmazı bu yemek arkadaşlar. Daha önce sizlere paylaşmıştım. Bu defa ise biraz daha detaylı sizlere paylaşmak istedim. Bu arada yaptığınız yorumlar, verdiğiniz destekler için hepinizden Allah razı olsun diyerek videomuza geçelim arkadaşlar. Bu eti kemikle beraber koyuyorsun değil mi anne içine?
Hepsini bir koyuyor. Şimdi bak. Eti koydum. Biraz kuyruk yağı koydum yani şey. O kuyruk yağının pişmesi için. Şimdi içine
Bıçak var, dikkat et.
biliyorum. Bir de soğan atacağım. Bir de biber atacağım içine. Nohutu.
O kemiği atma şimdi o diğerini.
Yok, o fazla oldu çok. Biraz da karabiber atacağım şimdi. Bunun üstüne de su dolduracağım.
Bu kaynadıktan sonra dövülmeye başlayacak.
Bu ta böyle bakarsın tam kaynamaya başladı mı şey güzelce ne böyle şeyini buğdayı tutacağım böyle hamur gibi olacak.
He.
Ondan sonra dövülecek. Şimdi biz bunu ocağa koyacağız. En az bir saat, bir buçuk saat kaynaması lazım. Kaynamasa zaten bir şey olmaz.
Bir saat, bir buçuk saat sonra çıkarttıktan sonra dövülmeye başlayacak.
Anca. Aynen. Şimdi dört parmak da su çıkması lazım üstüne. Sadece içine karabiberle soğanı unutulmayacak. Bu tadını güzel yapıyor. Bu normal biber salçası da konur. Böyle biber de konur.
Ya dövüldükten sonra zaten o kıvama gelir.
Ama zaten o zaten dövülücü. Şimdi piştiği zaman o hamur gibi olur.
He.
Hepsini bir koyuyor. Önce eti pişiriyorduk, şey yapıyorduk. Yok şimdi hepsini bir. Zaten kuzu eti. Şey olmaz. Bunu şimdi ocağa koyacağım. Ateşi yakacağım.
Yani.
Altına da çok alev koymayacak. Yani odun alevi olmayacak.
Bu arada arkadaşlar evimizin önüne bu şekilde beton döktük. Kışın buralar çok çamur oluyor diye betonu böyle uzattık arkadaşlar.
Çakmak var mı senin?
Yok.
Gidin çakmağı getireyim. Getireyim.
Ocağa koyduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi odun ateşinde dövme. Bu dediğin gibi anne kaç saat olması lazım?
Bir buçuk iki saat kaynayacak.
İki saati bulur.
Tabii ki.
Ondan sonra tam kıvama geliyor zaten değil mi?
Sonra kıvama gelir. Ondan sonra dövülmeye başlar. Şimdi hiç sadece tuzu koymadık. Her şeyini koyduk zaten.
Tuzunu daha sonra mı koyuyorsun?
En son kemik sertleşmesin diye tuzunu en son koyuyor.
Hmm. E, yorumlarda şey vardı. Naylon altına naylon yakıp koyduğun zaman şey yapıyor mu?
He.
Naylon koku veriyor mu?
Yok. Bu poşet.
Vermez değil mi?
Öyle laylon şey yok ki.
Vermez kokusunu yani.
Yok. Biz şimdi bu poşet. Mesela poşeti dışarıda kalmasın diye ateşe atıyor. Çöpe atmayak diye ateşe atıyor.
He.
Ondan. Çünkü
Ben de zaten ce- ya kaç kişiye cevap vermiştim böyle. O yapmaz yani. Bu odun ateşindeki o içine sinmez.
yok. Yok, lastik yakarsan, mesela kalın laylon şu gübre çuvalları yakarsan koku olur.
He. He.
Ama bu poşetlerde koku olmaz. Zaten tadı verirse öyle bir şey e, kesinlikle koyamam altına. Çünkü ille de bu yemek et olduğu için her şeyin hemen tadını alır. Ama şimdi mesela dumansız olacak, duman olmayacak. Gerçi bu böyle şeylerde, ocaklarda fazla duman olmaz farkındaysan. Bir kenarından çıkar sürekli.
Aynen.
Kaynayana kadar alevi güzel olsun. Ama kaynadıktan sonra alevini düşürecek. Mesela şimdi odun atıyor.
E, o zaman bırakacaksın, altına odun atmayacaksın.
Adını atmayacağım, sadece tezek koyacağım. Tezeğin gücü az. Odunun gücü daha çok. Kaynamaya başladıktan sonra alevi biraz düşüreceğim. Çünkü dövme olduğu için dibi tutar.
O dediğin gibi mesela içindeki bu soğan, e, biber e, kıvama geldikten sonra, dövüldükten sonra onlar beraber.
Soğan, biber. Tabii eti piş, zaten et tam pişirilecek. Bir de dövmesi pişirilir. Zaten bunlar tez pişer.
Hmm.
En önemli olan etle dövmesi.
Onlar zaten yumuşuyor. Dövdüğün zaman zaten kıvama geliyor hepsi.
Tabii ki o böyle şeyle dövdüğün zaman tokmakla o zaten eziliyor. İçinde öyle diri kalmıyor. Nohut bile diri kalmıyor yani içinde. Hepsi hamur gibi oluyor.
Hmm.
Dövdükçe onlar hamurlaşır.
Evet arkadaşlar, iki saat sonra gördüğünüz gibi Etleri şey yaptın değil mi anne sen?
He, onu kemiklerini sadece ayırdım.
Kemiklere ayrıldı arkadaşlar. Şu an etler, etler tekrar içine konuldu. Bu şekilde kıvama geldi, görüyorsunuz. Şimdi iyice bir dövülecek bu arkadaşlar. Tam kıvama gelene kadar döveceğiz bunu. Dövülme aşaması da uzun sürüyor.
Hı hı. Bu şimdi ocakta indireceğim. Başka tavayı boşaltıp beyaz tavada yerde anca dövülür.
He.
Yoksa yer, şeyde ocakta dövülmez bu.
Ne istiyorsun? He? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Hı. Sen korkaksın. Gel. Gel. Korkak. Ne istiyorsun? He? Et mi istiyorsun? Et mi? Et mi istiyorsun? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bu aslan dolanıyor buralarda.
Hı.
Kemik yok değil mi onun içinde?
Yok, içinde kemik yok, sade et bu. Bu etler hepsi ezilecek şimdi.
Tavada dövsek daha iyi değil mi?
Tabii ki o tavada dövecek işte.
Hı.
Boşaltayım. Kemik mi et mi?
Kemik.
Yok et. Yok et daha. Bunlar ezilecek. Onlar hepsi içinde ezilecek.
Hmm.
Lokum gibi olacak bu. Olmaz öyle.
Musti.
Baba geliyor.
Ne?
Anne dedi dedi.
Evet.
Ay vur biraz.
Musti ben sen buradayken ben nasıl bunu vurayım böyle? Yok. Olmaz.
E, olmaz öyle. Ha öyle. Altına.
Diğeri olsa dökülür de gerçekten.
Ya. Daha bu çok vurulacak. O etler hep ezilecek.
<laughs> Musti ya.
Vurun biraz.
Musti. Bir rahat bırak beni. Bak kafana değecek. Kafana değecek. Sen, senin yüzünden ben daha çok yoruluyorum. Bak.
Mustafa.
İyi, onu içine atmadı.
Yani var inadın inat ha. Ayağın yanar ha. Ayağın yanar.
Bacağım.
Dur Musti dur. Dur.
Daddy. Daddy.
Bu etler de yiyeceğiz değil mi anne?
He he. Şimdi yağını kavuruyoruz.
Musti hep senin yüzünden kayıyor gidiyor ha. Sen git hele kedileri kovala. Git kedileri kovala. Git hele pis de pis. Pis de. Pis. Kovala kendileri. Gidin buradan de. Ben, ben yiyeceğim de. Gidin. Tamam gel gel gazı bırak gel. Tamam şimdi kovalarsın ta şeye kadar. Şehire kadar gidersin. Yo yo gelme gelme, git kedileri kovala. Git git kedileri kovala, git git gelme gelme. He orada beklesen kediler gelmez. De ki ben yiyeceğim, size yoktur. Anca bana yeter de. He pis de pis. Oğlum ağrıdı.
Ya. Bacakta kalır ya.
Gel Musti. Gel gel buraya gel gel diyor gel. Gel al al gel. Gel sıra sende gel. Gel gel. Bak bak nereden kovalıyor kediyi bak.
Nereden kovalıyor?
Arabanın altından kediyi kovalıyor bak. Gazı verdim ya. Gel gel. Sıra sende gel.
Ben çubukla kovaladım.
Kıvama gelmeye başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani kollar mollar var ya. Gitti, kol mol kalmadı. Başka bir şey var mı getirmediğin Musti? Başka bir şey var mı getirmediğin? Bahçede ne var ne yok getirseydin. Geldi kıvama.
Hı.
Ne kadar.
Aynen kıvama gelince arkadaşlar bu şekilde hazır hale geliyor ve yemeğe hazır halde.
Arka, ar,
Yok, kafama vur.
Hı.
arkadan seni dürtüyor.
Vurmasın ha. Kafamı kırarsın. Bunun içinde ne var anne?
Bu biber salçası, biraz kimyon, zeytinyağı.
Hı.
Aha böyle olacak.
Başka bir şey yok.
Hı hı.
Aynen bu şekilde.
Bitiş bu.
He. Hı.
Bunun yanında bir şey yeme. Bu sade.
Yok, sade.
Sade aynen bu şekilde.
Üstüne kaşığın tersiyle şey yap.
Böyle.
Ha, ha. Hı.
Tavayı
Mustiye yok.
Dur.
ıslatıyorum ha.
Mustiye yok.
Yo şeye tabakları Şerif yengene gönderin.
Mustiye yok.
Sen de yedin mi oğlum?
Yok yok, mustiye yok.
Sen bibersiz ye. Bibersiz ye. Bibersiz. Bibersiz. İçinde biber olmadan ye.
Bu arkadaşlar gördüğünüz yemek bizim buralarda özellikle düğünlerde yapılır. Düğün dernek olduğu zaman en çok bu yemek yapılır arkadaşlar.
Bırak.
İsmi dövme.
Of of. Git hadi yemek ye. Babanın yanında yemek ye.
Normalde böyle sade görüyorsunuz ama gerçekten e, zahmetli. Kolay değil.
Babam üstü dövüyor bak.
Yapma.
Çek çek çek. Çek elini. Aferin. Vur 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 hızlı hızlı hızlı.
Hı, Musti de dövdü sonunda.
Döy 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 döy.
Hadi. Hadi.
Hızlı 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 hadi.
Hadi gücün yeter mi hadi.
Hızlı hızlı böyle böyle.
Heh böyle.
Hadi gel ya hadi. Musti'ye sade verseydin.
Gel yemek ye gel. Gel yemek ye. Gel yemek ye.
Ya koysana niye sarıyor mu?
Görüyorsunuz arkadaşlar aynen bu şekilde.
Gel yemeğini ye. Gel oğlum. Gel yemek ye gel.
Arkadaşlar bir öğle yemeği videosunun daha burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hmm.